Eyvallah. Vay Ali Bey. Çok iddialıydınız. Başarabildiniz mi bari?
Sen ne yaptın? Başarabildin mi istediğini? Yaprak mutlu mu?
Üf, Yaprak mutlu. Abi çıkın şu kafadan artık ya. Vazgeçin artık bundan öyle. Geçmişe saplanıp kalmışsınız. Hala on üç yıl öncesinde yaşıyorsunuz abi.
Ben ne istiyorsam Yaprak'ın mutluluğu için istiyorum. Bundan sen de eminsin zaten ama.
Vallahi ben pek emin değilim artık. Kızın halini görmedim mi? Pek mutlu değil gibi.
Sen neden mutlu edemedin peki? Ha? Kafanın içinde bir yaprak var. Hep öyle olsun istiyorsun.
Sen benden çok mu farklısın?
Barış.
Ali.
Yeter! Yeter ya! Ay sadece kendinizi düşünüyorsunuz ikiniz de. Ben ne istiyorum, ben ne düşünüyorum? Onu zerre kadar düşünen yok. Hiç kimse düşünmüyor.
Yaprak.
Yaprak yok yaprak. Sus ben konuşacağım. Kimsenin ne düşündüğü artık benim zerre kadar umurumda değil. Hani ben burada bağırıyorum diye böyle bana deli diye bakıyorsunuz ya. Siz de umurumda değilsiniz. Bana öyle koçum diyen o dangalak da umurumda değil. Ajanstaki saçma kız da umurumda değil. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Ama sağ olun ya, sayenizde anladım. Ben benim, ben nasıl istiyorsam öyle olacağım.
Nasıl görünmek istersiniz anketimize katılmak ister misiniz?
Ay çekil be!
Sen uzaklaş buradan, yakma kendini. Hı hı.
Nasıl? Ha? Fena değil mi? Bulgaristan'dan getirttim, arkadaşıma getirttim.
Çok iyi abi, dediğin kadar var gerçekten. Ümit.
Efendim?
Kanka bundan başka var mı?
Aa, hayır yok. Yani şimdi patron görecek, yemin ederim bir ton laf edecek bize ya.
Mekan benim.
Bu, burası sizin mi abi?
Abi apartman benim. Ben üst katta oturuyorum. Buraya bize istese imza toplasam bunların hepsini attırırım. Kulağından tuttum gibi fırlatır atarım bunları kapının önüne. Acımam. Ama iyi oluyor. Böyle geliyorum arada tuvaleti falan kullanıyorum. <laughs> Şey oluyor, güzel oluyor. Gel Feriha'cığım, gel tatlım, gel. Gel şekerim, gel. Gel güzelim benim, gel. Canım sen benim, gel, gel. Sen benim canımsın, canım.
Ercü abi.
Ha.
Abi ne yapıyorsun ya? Merhaba. Ya yemin ediyorum başımıza iş alacağız abi. Patron görse ne diyeceğiz? Yapma gözünü seveyim abi ya.
Ya böyle değil mi? Ümit.
Efendim abi?
Oğlum içeride sıvı sabun yok. Tuvalette.
Ha.
Bak. Ha? Yapma. Beni misafirimin yanında böyle rezil etme. Tamam?
Peki abi.
Sevgilim gidelim Feriha'cığım. Tatlım lütfen dikkat.
Yaprak niye öyle yaptı ya?
Yok be oğlum sen şimdi niye tutuluyorsun şimdi ona? Senlik bir şey yok. Kabahat benim.
Yok be oğlum. Asıl kabahat bende.
Ya kardeşim sen kurma kendini ya. Benim kabahatim diyorum. Hep ben hep yapıyorum bunu. Benim sorunum bu zaten. Şu üstüne gidiyorum kızım.
Kös mü oldu kız şimdi?
Kös böyle <clears throat> bir şey diyoruz ama ben de anlamadım. Kesin oldu bir şeyler ama.
Kesin kös oldu.
Öf be. Ne yapıyorsunuz siz ya? Köz. Kızsal östrojen sendromu abi, yaklaşmayacaksın. Bırakacaksın onu. Kendi kişiliğini bulsun, kendi tarzını bulsun, kişiliğini yakalasın. Yanaşmayacaksın. Kuş olsun uçsun, havalansın. Bırakacaksın.
Uçsun zaten.
Mukaddes mesela. Kadın kös oldu, bıraktım, kişiliğini buldu.
Mu- mukaddes abi.